Adil Enes.
Efendim.
Senin için bir sürprizim var.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Şimdi seninle çok güzel bir etkinlik yapacağız ama önce sana onun kutusunu göstereceğim. Hazır mısın? Ta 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 ta.
Bu ne?
O ne? Oku bakalım üstüne. Okumayı biliyorsun artık.
Bura mı?
Evet.
Taş boyama. Taş boyama.
Evet.
İçinde taş var mı acaba?
Bence vardır. Hadi aç bakalım.
Anne.
Efendim.
Şuradan altta biri bana vuruyor.
Aç bakalım. Kim?
Bilmem, tırnak batırıyor biri bana.
<laughs> Badem olabilir mi acaba?
Evet. Videoda göstermiştik.
Tamam, aç oradan.
Ha? Dökelim. Taşlar.
Oo, bir sürü taş çıktı.
Bu ne ya?
<laughs>
Böyle taş mı olur?
Aa, bakayım taşlara. Gerçekten taş, bildiğimiz taş ya bunlar. Ben de hani yapma taştır falan.
Evet. Paketi.
Dur dur, onu hemen açmayalım. Önce şunları çıkar. Bakalım neler var. Kaç tane taşımız var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oo, 8 taş. Bu ne için? Ha, bunun üstünde mi yapacaksın acaba?
Evet. Ah!
Oo, rengarenk boyalar.
Evet, bunlarla boyayacağız.
Ne yazıyor? Dur bakayım. Üstünde zaten yazıyor akrilik boya diye. Aa, bakalım ama önce ne yapacağına karar ver bence. Boyaları açmadan önce ne yapalım bu taşın üstüne bakayım. Taşın şekli, hepsinin taşı, bütün taşların şekli aşağı yukarı aynı.
Ben bir tane...
Evet, şimdi ne yapacaksın efendim?
Anne ben aslında Uğur böceği yapmak istiyorum.
Aa, olabilir. Evden vaz mı geçtin?
Aa evet. Aa, bu taş olur.
Bakayım. Evet, tam Uğur.
Burada bir tane tutkal var.
Evet, bir tane tutkal çıktı içinden. O tutkal da herhalde yaptıklarımızı bu şeyin, zeminin üstüne yapıştırmak için.
Evet, yapıştıracağız mı biz?
Evet, yapalım. Güzel şekiller oluşturup yapıştırabiliriz.
Tamam. Şimdi Uğur böceğine önce ne yapayım?
Uğur böceği. Bak şu resim var aslında burada. Bir tane Uğur böceği yapmışlar.
Şöyle.
Evet. İstersen buna bakarak yapabilirsin.
Tamam.
Buraya koyayım. Bak burada da bir resim var. Buna benzer bir resim de yapabiliriz. Bak iki tane kuş yapmışlar ağaca.
İki tane ama taş lazım, iki tane.
Var orada bir sürü taş var.
Tamam, iki tane alalım.
Tamam, önce Uğur böceğimizi yapalım. Bakalım nasıl güzel olacak mı?
Tamam. Şöyle siyah boya. Bak şurada ortada bir şey yapmış.
Boyadan bandı.
Birazcık su getireyim mi sana ben?
Evet.
Suyunu getirdim.
Aa tamam.
Hadi hemen başla.
Tamam.
Boyanın ucunda çok fazla boya olmasın. İnce değil mi?
Evet.
Tamam. Siyahla mı başlıyorsun?
Hı hı.
Dik tut ama boyayı. Öyle değil. İnce olması lazım. Heh, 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 aynen.
Yeterli.
Çok güzel oluyor. Biraz daha boya alabilirsin bence.
Üstüne şunu aldım birazcık daha. Minik oldu biraz. Hemen bandırırız. Olur. Şimdi suya bandırayım. Çünkü ucu.
Bir suya bandırma. Bir dakika. Boyamadın ki iyicene. Boyadın mı?
Hı hı.
Dur bak şöyle ben sana birazcık yardımcı olacağım. Bir dakika. Evet. Çok güzel oldu. Ha.
Evet.
Tamam. Şimdi boyanı temizle istersen.
Şimdi hayır.
Siyah. Aa. Ha, önce kırmızıya boyayalım. Tamam. Boyanı temizle. Temizle temizle öyle.
Karıştırayım.
Karıştır iyicene.
Aa, su simsiyah oldu. Çıktı boya.
Şunun ucunu silelim. Uzat. Şöyle. Bir daha. Bir daha uzat. İyice silelim. Kırmızıya karışmasın renk.
Oldu mu?
Tamam. Hı.
Ne kırmızı renk.
Kırmızıya batır ama fazlasını kenarından sürt ki fazlası olmasın.
Fazla mı? Çok fazla değil bence.
Göremiyorum tam. Tamam değilse yap. Şimdi iki tarafı boyayacağız kırmızıya. Siyaha getirme. Siyaha değdirirsek şey olur, rengi değişir. Kırmızının rengi değişir. Kenarları boyama. Önce boş yerleri boya. Hı.
Birazcık daha.
Ay çok güzel olacak Adil. Çok heyecanlı bir şey bu ya. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, değil mi?
Evet.
Aa, çok güzel oldu.
Bu tarafı oldu.
Evet, öbür tarafını da yap.
Böyle bir boya.
Siyahı değdirme, değdirme. Yoksa kırmızı şeye döner Adil. Bordoya döner.
Bordo ne?
Daha koyu bir kırmızıya döner.
Ay bordoya döndü bile.
Evet. Değdirmemeye çalış. Değdirirsen örümceğin, ay şey, uğur böceğimizin rengi çirkin olabilir.
Biraz oldu.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şimdi ben bu siyahları, kırmızıları kurumaya bırakmıştım. Şimdi kurudular. Bakın şimdi ben gözleri yapacağım. Sonra onlar ben beneklerini yaparken burada gözleri de kuruyacak.
Önce gözlerini yap o zaman.
Çok iyi, az oldu ya.
Şöyle yap bak.
Heh, bakın.
Bakayım. Dur dur dur. Şöyle dur.
Yani çok oldu.
Çok olsun. Sür sür buraya. Heh. Hadi.
Arkadaşlar bakın beyaz boyamıza bandırdım.
Tamam.
Şimdi de göz
Gözlerini nereye yapacaksın?
bre önlere.
Evet. İki öne yap. Nereye yapacağını belirle ki çirkin böyle iki gözü bir başka yere bakan gibi olmasın. Dur dur, daha öne. Bak. Daha öne bak, şuraya bir tanesini ben yapayım mı?
Hı hı. Hayır, öyle değil.
Nasıl?
Yuvarlak.
Tam yuvarlak işte.
Ama öyle değil.
Diğerini de yanına şuraya sen yap. Al. Tamam, onu düzelt. Ben sadece yerini belirlemek için yaptım. Sen üstünü düzeltebilirsin. Yeri orada olsun.
Ha.
Evet, birazcık bizim gözlerimiz pörtlek göz oldu. <laughs> Kocaman gözlü oldu bizim Uğur böceğimiz.
Evet. Ama olsun. O kuruyana kadar şey yapalım.
<laughs>
Biz de siyah siyah benekler yapalım. Şöyle bandıralım ama şöyle yapacağım. Sonra anne bir evde yapalım demiştim ya.
Tamam.
Onu da bundan sonra yapabilir miyiz?
Yaparız.
Tamam.
Şimdi siyah benekler, nokta nokta benekler yap. Çok göz gibi bir yuvarlak yok. Ha, öyle. Kurumadığı için. Tam kurumadığı için öyle dağılıyor biraz.
Arkadaşlar bunun gözleri biraz kurumasını bekleyelim. Siyah boyayla karışınca şey olmasın böyle, dağılmasın.
Dağılmasın. Tamam. Koy kenara o zaman. Şuraya bırak.
Biz o zaman onu
Güzel oldu. Gözlerini de siyah siyah yapınca bence sevimli bir şey olacak.
minik minik şöyle boyayacağım. Bakın nasıl boyamışlar. Minik minik.
Evet arkadaşlar, bakın Uğur böceğimiz tamamlandı.
Ben nerede bu böceği?
Uğur böceğimiz çok güzel oldu.
Evet. Bu kelebeğimiz.
Böyle bir füze yaptık Adil Enes'le.
Evet, kelebek yaptık. Ev yaptım ben. Çok sulu oldu.
Kelebeklerimizi de böyle yaptık. Kuruyunca bunları böyle tutkalı var, yapıştıracağız. Çok güzel olacak.
Burada da ben bir tane ev yaptım.
Evet, Adil bir ev yaptı ama çok sulu oldu ya.
Ama çok sulu oldu ya.
Boyalar biraz dağıldı ama yine de güzel. Bu da benim Angry Bird'üm. Bir de Adil buraya bir ev daha yapıyor.
Hayır, bu ev değil.
Ne?
Hiç beceremedim.
<laughs> Hayaller. Bu da gerçekler. Adil. Niye öyle oldu?
Hayal kırıklığı. Gel gel gel.
İyice, iyice şeye döndü bu ya.
Ne?
Adil.
Ne?
Söyleyeyim mi neye döndüğünü?
Ne?
Tamam. Ama çok eğlenceli vakit geçirdik, değil mi?
Evet. Şunları da yapıştırmasını çekeceğiz mi?
O kuruması zaman alır. En son onları şey yapacağız. Yapış iyice kurusun ondan sonra. Şimdi senin söylemek istediğin bir şey var mı son?
Bye bye.
Bu etkinlik çok güzeldi, değil mi?
Bye bye.
Çok güzel bir etkinlikti.
Evet.
Sizin de evde canınız sıkılıyorsa böyle
Şunları yapabiliriz ama şunları yapıştırabiliriz.
taşlar toplayıp dışarıdan ya da sahilden, kumsaldan taşlar toplayıp böyle boyalarla boyayıp boyayıp güzel bir etkinlik yapabilirsiniz.
Bu tutkal. Tutkalı açacağım.
Çok eğlendik, çok eğlenceli vakit geçirdik.
Tutkalı. Bye bye.
Hoşça kalın.